Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün 23 Nisan özel Vialand'dayız arkadaşlar. Mutluluklar diyarı Vialand'dayız. Bugün Öykü ile birlikte tüm oyuncaklara bineceğiz.
Anne, anne bineceğiz ama ben ayı buzda binmek istiyorum.
Hazır mısın? Oramızda da bineceğiz, her şeye bineceğiz. Şuna binelim mi bilmiyorum, çok tehlikeli.
Anne, anne,
Hadi o zaman başlasın mı videomuz?
anne, anne, ya anne doldurma.
Dondurma da alacağız. Hadi o zaman başlasın videomuz. Binemem, binemem, binemem ya. Hayır. Sen de cücesin.
My bruises and battle scars, but it always ends the same.
İlk atlı karıncaya binelim.
O zaman ilk önce atlı karıncaya binelim mi arkadaşlar? Hadi o zaman ilk önce atlı karınca. Hadi dev atlı karıncaya. Kocaman bir atlı karınca. Hadi gel. Atla, atla, atla.
5 minutes later.
Öykü heyecandan gitti bile arkadaşlar ama sırayla biniliyor yani. Şimdi içeriye geçiyoruz ve atlı karınca yapıyoruz. Sonra nelere istiyorsak bineceğiz. Bu arada yorumlara yazın. Buraya geldiğimizde binmemizi istediğiniz, özellikle yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yine geliriz. Çünkü ben burayı çok seviyorum ya. Arkadaşlar şimdi herkes iniyor, sonra bizi alacaklar. Öykü heyecanlı mısın? Öykünün heyecanına bakar mısınız? Kapıyı şey yapıyor.
Aç lan kapıyı!
Tokasını çıkarmış. Bu kız hep tokasını çıkarıyor. Ben artık bunu süsleyemiyorum. Artık şemsiye modeli yapmıyor. Şuna bir şey söyleyin yorumlarda.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Niye tokanı çıkardın?
Sana ne?
Görüşürüz. Öykü atlı karıncadayız. Şimdi başlayacak. Başladı arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Atlı karınca.
Still be close, but people can go.
Arkadaşlar atlı karıncadan indik.
Doldurma!
Şimdi daha heyecanlı, daha korkunç şeylere doğru ilerliyoruz.
Doldurma!
Hazır mısınız?
Anne hayır doldurma.
Ben çok heyecanlıyım ya.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. A few minutes later.
Arkadaşlar nefes kesene doğru gidiyorduk. Öykü burada şarkı söylemek istediğini söyledi. Hadi söylesin, biz onu dinleyelim. Gelin.
Doldurma, doldurma.
Aşkım dondurma aşağıda gideceğiz almaya. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz tahmin edin. Herkes o çok korktu. Nefes kesene gidiyoruz.
Ya! Ya!
Bilmiyorum binebileceğim mi?
Ya!
Öykü buna bineyim mi?
Bineyim mi? Arkadaşlar nefes kesene binecektim. Öykü beni geri indirdi ya. Şimdi dondurma alacağız. Hadi gel dondurmacıya gidiyoruz. Koş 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 koş.
5 minutes later.
Ben buna binmekten vazgeçtim. Binmeyeceğim.
Olmaz böyle şey.
Ağlarım ya, binmeyeceğim Öykü. Öykü bineyim mi?
Bin.
Bineyim mi?
Bin.
Bir önceki geldiğimizde Öykü binme diye ağlamıştı. Şu an bin diyor. Öykü dönüyor, Öykü dönüyor.
Bence binme ya.
Ben burada Nutella'mı yiyip onları izleyeceğim arkadaşlar. Binemem, binemem, binemem ya. Hayır.
Olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Arkadaşlar ben bunu yapmak istemiyorum ya. Nefes kesene geldik. Çok korkuyorum şu an var ya, hiç böyle durdum ama elim ayağım titriyor. İlk defa bineceğim bu arada hayatımda. Birazdan buradan geçecekler. Çok korkunç gerçekten. Hiç bindiniz mi? Yorumlara yazar mısınız? İçimi rahatlatın, bir şeyler yapın. Çok kötüyüm şu an.
5 minutes later.
Elveda. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kaç tur atıyor? Bir tur mu sadece? Harika. Ölüyor. Gözümden yaş geldi. Öykü niye beni bindirdin buna? Niye izin verdin?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Siz zaten bu kameradan görüntüleri göreceksiniz. Çığlık çığlığıydı. Ama bir tur olmasa aşırı sevindim. Bir turdu sadece iyi ki. Eğer ki 2-3 tur olsaydı gerçekten kalp krizinden giderdim ben. Arkadaşlar nefes kesenden sonra ben artık neye binersem bineyim korkmam.
Görüşürüz.
O yüzden şu an her şeye binebiliriz.
Görüşürüz.
Gidiyoruz. Ne istiyorsun sen yine? Bir şey istiyor yine.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Bu GoPro'daki görüntülerimi izleyip benimle dalga geçip onları TikTok'a koymayın, tamam mı?
Çiğen, anne çiğen. Çiğene, çiğene, ya çiğene.
Benim aptal aptal çığlıklarımı. Arkadaşlar neye binelim, neye binelim? Gel gel. Öykü nerede? Öykü yok. Ya neredesin ya? Gelsene. Aa bir şey söyleyeceğim. En son geldiğimizde yine Öykü bunları çok sevmişti. Öykü böyle evleri çok seviyor. Keşke içeri girebilsek değil mi? Yedi cücelerin evi gibi değil mi? Sen de cücesin.
Wow. Demek çok çete arkanda.
Öykü de yedi cücelerin bir tanesi. 8 cücelerden 8.si bu arkadaşlar.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Sen orada oyna, ben de oyuncaklara binerim.
Tamam anne.
Geliyor musun? Elini ver.
Geliyorum. Çarpışan araba.
Hadi çarpışan arabalara gel.
5 minutes later.
Bu araba olmasa var ya çok yorulurduk. Öykü yürümüyor çünkü arkadaşlar. Şimdi buna binmek istiyor. Çok korkunç arkadaşlar. Nefes Kesenden sonra bundan daha çok korkuyorum şu an. Öykü çok korkunç. Arkadaşlar Öykü içerideki hayvanlarla oynamak istedi. Ama biz çarpışan arabalara binmek istiyoruz. Hadi gelin.
5 minutes later.
Arkadaşlar ben binemiyorum dedi çarpışan arabalara, süremiyormuş. Daha büyümemiş. Buna binsin bence, hadi. Öykü ona binelim. Çok eğlenceli. Acaba ben de binebilir miyim? Çok güzel görünüyor.
Aynen aynen.
Ya arkadaşlar beni almadılar ya. Niye almıyorlar ki? Boyum kaç, gelin bakın. Benim boyum çok uzunmuş binmek için. Bir 65'im. Bir 40 üstü binemiyormuş.
A few minutes later.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ağaç konuşuyor. Öykü ağaç konuşuyor. Bakar mısınız nasıl bakıyor? Meraklı meraklı.
5 minutes later.
Arkadaşlar şimdi buna bineceğiz. Öykü için tren. Hazır mısınız?
5 minutes later.
Çok üzgün arkadaşlar almadıkları için. Ağlama ya. Boyunu uzat. Sen de süt iç. Çok üzgünüz biz şu anda. Hemen Öykü'nün gönlünü alıp Öykü'ye güzel bir şey bindirmemiz lazım. Aa, aşağıdaki o güzel şeylere gidelim mi? Bir tane alalım. İki tane aldı. Sizce? Bence birini bıraksın. Birini seç. Birini seç, birini. Arkadaşlar Öykü için buraya girdik. Burası böyle daha küçük çocuklar için, Öykü için yani. Şimdi benim için o eğlenceli ve tehlikeli yerlere gidiyoruz. Hazır mısınız? Nefesiniz kesilecek. Çünkü benim nefes kesemde nefesim kesildi. Sizi de biraz korkutacağım şimdi. Daha tehlikeli bir şey bineceğiz. Arkadaşlar şu sokağı görmenizi istiyorum. Eski İstanbul sokaklarını yapmışlar. O kadar güzel ki şuna bakın. Bir zamanlar İstanbul yazıyor bakın. Arkadaşlar King Kong'a geldik. Öykü King Kong bak. Öykü bak. Maymun bizi taşıyacak. Hadi gel gidelim. Ben en çok bunun için heyecanlıydım. Buraya hep bunun için gelmek istiyordum. Binmek istiyorum. Geçen sefer binememiştik. Hadi koş. Maymuna bin koş. Öykü başlıyor. Elini tutmam lazım.
5 minutes later.
Arkadaşlar maymunun yanındayız şu an. Çok korkunç. Elini ısırır diyor. Isırmaz elimi. Arkadaşlar maymun bizi kucağında taşıdı, gördünüz mü? Öykü. Neye bindik biz? Buna bindik. Gördünüz mü? Çok korkunçtu. Öykü çok korktu. Maymun seni yerledi. Kamerayı uzatma dedi. Bunu tuttu.
5 minutes later.
Bir şey söyleyeceğim. Ben buna binmek istemiyorum. Her şeye bineceğim dedim ama buna binmeyeyim. Her şeye bindim. Buna binmeyeyim arkadaşlar.
Oha, ters dönüyor baksana. Ters dönüyor. Şey diyeceğim, şuna bineyim. Hızlı olan hız trenine bineyim, gelin.
A few minutes later.
Arkadaşlar şimdi Öykü'den gizli şuna bineceğiz, Viking'e. Şimdi Öykü'yü bıraktım. Çünkü buraya binmeme izin vermez de tek başıma bineceğim. Teknik bakımdan dolayı Viking kapalıymış. Çok üzüldüm buna.
Still be close, my people.
Kapalıymış. Arkadaşlar çok istiyordum binmeyi. Çok güzel ya bu. Arkadaşlar şimdi diğer hız trenine bineceğim ben. Çünkü deliyim. Binmek istiyorum. Hadi gelin. Arkadaşlar tam da Öykü'nün bineceği gibi çok güzel bir şey var. Hadi buna binelim beraber. Gel. Siz burada durun, bizi izleyin. Biz de bu timsahlara bineceğiz. Hadi gel Öykü. Çok heyecanlıyım. Koş. Öykü araya binmek istiyorsun. Buna binmek istiyor musun? Biner misin?
Binmek istiyorum.
Emin misin Öykü? Çok korkunç. Ben bile binmem buna, binerim diyor.
Yanıma gel o zaman.
Ben hayatta binemem. Sen tek başına bineceksen bin.
Ya yanıma gel.
Almazlar zaten seni. Gidelim hadi. Almazlar. Bu büyükler için.
5 minutes later.
Arkadaşlar şimdi buna bineceğim. Hız trenine. Ben deliyim gerçekten ama lütfen gizli gitmem gerekiyor. Belki izin vermez. Hadi gidelim. Koş.
A few minutes later. 1 hour later.
Arkadaşlar ben geldim, şimdi yemek yiyoruz. Bu arada orada çekime izin vermediler. Çünkü kamera düşer falan diye çekemedik. Daha önceki buraya taktığımla da çekmek istemedim. Çünkü nefes kesen de onunla çektim ama hiç güzel çıkmamış. O yüzden ben eğlendim. Şimdi de yemeğimizi yiyelim. Sonra bakalım başka neler yapabileceğiz.
5 minutes later.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çok soğuk oldu. Şu an şuna da binip sonra artık gideceğiz. Videoyu bitireceğiz. Son olarak bakalım Öykü'yü alacaklar mı almazlar mı? Ben tek gideceğim. Arkadaşlar yemeğimizi yedik ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Öykü yine ağlıyor. Ne oldu?
A few minutes later.
Videoyu beğendiyseniz video like atın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.